Birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta hayatta kalmanın ikinci bölümündeyiz. Neden yeşil biyomdayım diye sor, so, soruyorsunuz. Orası çok kötüydü. Baktım ben videodan önce. Çok kötüydü. İğrençti. O yüzden ben baktım, yok. Yok. Hiçbir şey yok. O yüzden bir tek hayatta kalacağız. Elmas falan da arayacağız tabii ki de. Tabii tabii de şimdi taş kazmamız gerek. Nasıl bir yer ben yaptım burayı da. Şey yapıyoruz burada da. Şey akşam olunca şey hava kararınca şey yapıyoruz biz burada. Duruyoruz. Videoyu durduruyorum tabii ki de siz sıkılmayın diye. Neyse. Ha tamam. Burası bizim gizli yerimiz. Unutmayın. Unutursanız naneyi yeriz. Tamam. Şimdi on taşımız var. Fırın yap fırın yapmıyoruz. Neden? Hadi al. Al. Buradan alırsam yüz milyon lira vereceksiniz. Alırım ki alırım. Alacağım. Aldım bak, verin. Verin yüz milyon liramı. Neyse. Konumuz bu değil. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hedefimiz iki yüz abone. iki yüz abone olsun. iki yüz abone. Niye bin abone olmuyor? Çünkü iki yüz olsun zaten bin de olacak. iki bin var. bin var. bin var mesela. Do, mesela iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz. O kadar abone olmak için de size çok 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 ihtiyacım var. Neyse. Peki şimdi ne yapacaktık biz? Heh, kömürlerimiz de var hazır. Oh. Ve şimdi hop. Bunlar pişene kadar da biz odun toplayalım. Odun toplayıp da tabii ki de malzemeler yapmak için odun kırmak gerek. Odun çok çok işe yarar. Ama ama oyunda değil. Evet oldu. Odunlarımı ay şey lan ne ya, ya neydi ya bunun adı? Ya bir de Minecraft Pro'suyum ya. Böyle Minecraft Pro'su mu olurdu? Arkadaşlar yorumlara yazın ya. Bu, bu neydi? Neydi bu? Ha, demir külçesiymiş. Oh, hatırladım. Birden hatırlayamayacağım sandım ya. Neyse.
Hadi. Hadi. Kır. Kır. Bu kadar yeter. Tabii ki de evde. Bugün ev yapalım. Evet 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 evet. Bugün ev yapalım. Bugün ev yapalım. Bugün ev yapacağız. Ev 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 ev. Ev bul. Ev yapacak yer, yapacak düzlük arayacağız. Yapacağı, yapacağımız bir düzlük. Yapacağımız bir düzlük arayacağız. O yüzden de ben şey bayağı odun kasıyorum ki şey bayağı düzlük bulunca ev yapalım diye arkadaşlar ya. Mantık var ya ben. Bende bayağı bir mantık var. Hah. dokuz. Ye, donatım edin. Donatım edin yaptık. Yes be. Sonunda beklediğimiz an. Aa. Beleş beleş beleş. Nerede beleş oraya yerleştiği bir söz vardır. Dur bir dakika, hop. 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 Demir kazma değil mi? Demir kazma tabii ki de ya. Ya bu oyun da bilmiyor ha. Bu Java bilmiyor. Bilmiyor. Hiç bilmiyor. Hiç. Ben Java oynarsam neyim? Bedrock'a geçeceğim. Yok yok geçmeyeyim. Usandım ben Bedrock'tan. Ya her videoda Bedrock, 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 Bedrock. Bütün yarı videomda Bedrock var. Sadece dört tane Java videosu çektim. dört dört. altı tane yedi tane de Bedrock videosu çektim ya. Neyse. Aa, yedi tane daha on dört var. on beş oldu. Hop on beş. on beş tane de oldu. Güzel. Tamam. Şimdi zırh mı yapsak? Kazma yaptık. Zırh yapılacak kadar var ya. Yapılacak kadar var en azından. Şimdik aldık. Takımı çek. Ne? Ne? Takımı çek diyor. Takımı nereye çekeceğim? Nereye çekeceğim? Ya of. Nereye çekeceğim ya? Arkadaşlar bu oyun terbiyesizleşmiş ya. Terbiyesizleşmiş. Ha. Tamam, beş oldu. altı oldu. yedi, A, A, dört, on, A, on dörtmüş ya.
Evet. Al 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 al. Son iki tane, son iki tane, son iki tane, son iki tane. Bir tane kaldı. Neyse ya, bir taneyi de ben bekleyemem. Diyeceğim koyana kadar oldu bile. Oldu on yedi. Tamam. Bundan da göğüslük yaparız arkadaşlar. Göğüslük. Göğüslük, göğüslük, göğüslük. Neyse buraya yazalım. Şimdi ne yazacağız? Gö Gö Nerede ya? Yumuşak G nerede? Yumuşak G kayıp. Heh. Bu yumuşak G mi? Heh. Göğüslük. Çok yavaş yazıyorum ya. Enter. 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 E niye biz böyle uğraşıyoruz? Ah, burada varmış ya. Biz buna mı uğraştık? Orada zaten varmış ya. Boşuna uğraştık. Her şey boşunaydı. Neyse. Duygusallaşmak yok. Evet. Olduk. yirmi iki oldu tam. Şimdi taşınıyoruz buradan. Buradan taşınıyoruz. Ev yapacağım kendime. Nasıl bir ev yapayım? İlk önce bugün bugün düzlük yapma günü arkadaşlar. Düzlük bulma günü. Düzlük bulacağız. Nasıl bir ev şekli yapayım? Söyleyin. L şekli mi, N şekli mi, yoksa villa şekli mi? Villa yazmayın. Ben villa yapamam ya. Çok zor yaparım. Ama yoksa iki katlı ev mi, yoksa köylü evim, yoksa minnak tatlı bir ev mi? Yorumlara yazmanızı istiyorum, öneririm. Yani e, yani Oo, sualtı evi de olabilir. Sualtı evi olmasın ya ama. Sualtı evi yazmayın arkadaşlar, ne olur. Burası, uuu, burası olabilir. Hem odunluk. Aa, ben burayı buldum, buldum arkadaşlar. Buldum, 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 buldum. Ev yapma günü ya da arkadaşlar ya. Hep de kararımı değiştiriyorum ama umarım sizi rahatsız etmemiştir bu durum. Neyse. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Nerede? Şimdi yine araya alacağız.
Kür. R bulamıyorum şimdi. Kal çıldıracağım. R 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 R. Küre e e kürek. Bu sefer de yetmiyor. Odun yetmiyor. Allah'ım çıldıracağım. Oh, sonunda yaptık be. Tahta da yaptık. Şimdi de şey bulacağız. Çubuk. Başarı. İlk defa zorlanmadan buldum. İyi güzel. Kürek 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 kürek. Heh, kürek. Kürek gelişimi yok mu? Kürek gelişimi yokmuş. Ah be. Ah. Aa dur. Yanlış yaptım evi. Akşam oldu neyse. Burayı kapatalım yoksa zombiler bizi yer. Böyle kapatacağım, özür dilerim arkadaşlar. Heh, tamam. Ama videomuz bu kadar değil. Bak ben bu evi tamamlayayım. Video öyle bitecek. Şimdi bu idarelik arkadaşlar. İdarelik kalsın bu ev böyle. İdarelik yani. Siz yorumlara yazacaksınız nasıl bir şekil yapayım diye. Bana da sürpriz olsun arkadaşlar yani. Tamam, bu yeter. Değil mi? Yeter ya herhalde. Oha. Oo, çok güzel. Nasıl gözüküyor ya bu böyle? Oha, çok gerçekçi. İlk defa görüyorum. Çok gerçekçi. Ben, ben bu oyunun adını gerçekçi mi yaptım? Neyse. Ben bu oyun modunu gerçekçi yapmadım ama olsun. Şimdi inşallah işimize yaramaz bu tahtalar. Çünkü bütün hepsini çevireceğim galiba. Niye olmuyor? Aa, altmış dörtmüş. Yarım saat basıyorum. Neyse. Arkadaşlar videomuz bitmedi. Heh. Heh.
Şöyle. Heh. Evimizi biraz meşalendirelim ya. Şöyle şöyle. Tamam. Bir de şöyle bir şey yapak arkadaşlar. Sandık. Sandık, bir tane sandık yaptık. Sandık tamam oldu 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 oldu. Tamam, fırınımızı da hayırlı olsunumuzu. Şimdi bu benim gerçek evim. Gerçek evim bundan sonra bu benim. Ben bu evde yaşayacağım. Oyuna gireceğim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Oyuna da gireceğim. Göreceksiniz bak, oyuna gireceğim, o evde kalacağım. Ama öyle bir şık şık dedim yani, ben öyle yapamam. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu tarz daha güzel bir video istiyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Başka ne diyebilirim? Başka nasıl prim kasabilirim? Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz. Prim, prim kasmam ben.